Selamünaleyküm sevgili çocuklar. Bugün size ezan çiçeği hikayesini anlatacağım. Bal arısı Piti çiçekleri çok seviyordu. Hele onları seyretmek öyle keyifliydi ki. Onların çiçeğin kokusunu içine çekip oh ne kadar hoş kokuyorlar. Allah'ım iyi ki de yaratmışsın dedim. Çiçeklerin içindeki bal özü de çok tatlıydı doğrusu. Kim bilir bunlardan ne kadar şifalı bağlar yapılırdı. Piti arı olarak yaratıldığından dolayı çok mutluydum. Piti'nin çok cici bir arkadaşı vardı. Adı da Mini'ydi. Mini çiçekleri çok seviyordu. Bir gün Piti ile Mini kovanların balkonunda bir çiçek koleksiyonu oluşturmaya karar verdiler. Farklı çiçek tohumları alıp petek şeklinde saksıya ektiler. Saksılardaki tohumlar düzenli olarak suladılar. Çiçek filizlerin toprağı içinde başlarını uzatacak günleri merakla beklemeye başladılar. Aradan günler geçti. Her sabah farklı farklı filizler başını topraktan çıkarmaya başladı. Günden güne filizler yapraklandı. Ardından dalları tomurcuklandı. Kimi saksılarda mor menekşeler, kiminde kırmızı güller. Kraliçe arı Piti ile Mini'nin koleksiyonunu çok beğenmişti. Ve balkona da farklı bir renk katmıştı. Kraliçe arı Mini ile Piti'yi tebrik etti ve akşam onlara güzel bir sürpriz olduğunu söyledi. Mini ile Piti çok merak etmişleri doğrusu. Neden akşam beklememiz gerektiğini. Nihayet akşam olmuştu. Kraliçe arı Piti ile Mini'yi balkona çağırdı. Piti ile Mini balkonda çiçek koleksiyonunun yanına geldiler. Kendi çiçeklerin yanında bir tane saksı duruyordu. O saksının üzerinde bitki yoktu, yani çiçeği yoktu. Mini şaşırmıştı doğrusu. Kraliçe arı şşt, işaret ettim. Herkes yakından gelen caminin sesini, camideki sesi dinlemeye başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Herkes bu sesin ne olduğunu çok merak etti. Kraliçe arı elin, elini saksıya işaret etti. Aman Allah'ım, bu saksıdaki bitki yavaş yavaş açmaya başladı. Orada herkes bu tatlı huzur veren sesi dinliyordu. Bu arada bu sesi duyunca açan çiçeği hayranlıkla izliyorlardı. Ses kesilince Piti kraliçeye Bu ses neydi dedi. Kraliçe arı gülümseyerek yakındaki köyden geliyor. Bu ses ezan derler. Ezanla insanlar namaza davet edilir. Hem de günde beş defa dedim. Bütün çiçekler, arılar ve orman sakinleri bu huzur veren sesi yani ezanı mutluluk, mutlulukla dinlemeye başladılar. Mini, peki ortadaki çiçek neden ezan duyunca açıldı? Kraliçe arı gülümseyerek, çünkü onun adı ezan çiçeği. Akşam ezanı duyunca mutluluktan durmaz, çiçeklerini açar dedim. Kraliçe arı, şimdi size ezan duası öğreteceğim dedim. Aziz Allah, Kerim Allah, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah.